Selam arkadaşlar, Tekno Fun kanalına hoş geldiniz. Ben Emre. Bir önceki videomuzda sizlerle genel olarak bir hesaplama yapmıştık. Node'de kazancımız nedir diye. Bunu özellikle arkadaşlar şu sorulardan yola çıktım. Node'nin vermiş olduğu bonusun getirisi bizim için ne? Yani Node yapmazsak ne olur? Ama şöyle bir ayrıntı var. Bu bonuslar arkadaşlar birbirleriyle bağlantılı. Yani sadece bir bonusun üzerinden hesaplama yapamıyorsunuz. Yani mesela Node 1.6 mı verdi? 1.6'yı çarpan yaparsanız base rate'le düşük bir rakam çıkıyor. Buradaki booster özelliği çok önemli veya diğer bonuslar, mesela o rewards kısmındaki işte Pioneer 1, ondan sonra oradaki işte referral takımdan gelen onların çarpanları çok etkiliyor. Yani Node'yi de etkiliyor, normal telefondaki kazımı da etkiliyor. Şimdi sizlerle bu videoda detaylı bir şekilde anlaşılır halde ne kazanıyoruz, giderimiz ne, kendi sisteminde ortaya çıkaracağı bir hesaplama tablosu oluşturdum. Bunun üzerinden size gelir ve gider hesaplarımızı nasıl yapacağız onları göstermeye çalışacağım. Bu arada arkadaşlar destek olan herkese çok teşekkür ediyorum. Yani sizler sayesinde bu tarz içerikleri daha fazla yapacağım. Kanal ne kadar büyürse o kadar böyle içerikler veya buna benzer içerikler oluşturmaya devam edeceğim. Yine beni desteklemek isteyenler olursa öncelikle kanala abone olup videolara yorum beğeni atarsa sevinirim. Eğer birebir destek isteyen arkadaşlar olursa, yani birebir bağlanıp Node kurulumu olsun veya buna benzer, bunlarla ilgili de katıl üyelikleri oluşturdum. Buradan destek olursanız yardımcı olmaya çalışacağım. Masa üstüne geçelim.
Evet arkadaşlar, ekranlarımıza geçtik. Önce fiyatımızı görelim, 1.77. Ondan sonra Node hesabımızı açalım. Docker'la çok bir işimiz yok. Ancak kısa bir bilgi geçeyim şurada. Bazı arkadaşlar da şu only running, yani sadece çalışanları göster, bu şekilde oluyor. Arka planda görmüyorsunuz. Onu açarsanız birkaç tane arkadaşta bir şeye denk geldim. Bir hesabı açıp kapanmaktan kaynaklı konteyner birkaç tane birikmiş burada. O da işlemciyi, yani arka planda çalışıyor ama size bir etkisi yok. İşlemciyi etkiliyordu. Bununla ilgili bilginiz olsun. Burası da zaten imaj kısmı. Bu şekilde Docker'la bir işimiz kalmadı. Bunu kaldıralım. Şimdi şuradan gördüğünüz gibi her şey sağlıklı çalışıyor. 8 outgoing var. Bu zaten sabit. Incoming de 7. Performansı da şu an 90 günlük sürece baz alındığında 82. Evet, hemen hesaplamaya geçelim. Şimdi arkadaşlar total kazandığımız saatlik değer bu sistemde, yani hem bu sistemde hem de bu hesapta arkadaşlar. Hesap da önemli. Yani sizin sisteminiz ne kadar iyi olursa olsun hesabınızdaki bonuslar veya çalışma süreniz, bunların hepsi değişkenlik kazandırıyor. Ve mevcut durumda mesela şu an biz diyelim ki bonus rate'imiz kaç? 1.5. Şu anki 1.5. Bu sistemi çalıştırdıkça 1.60 olacak, 2 olacak, 3 olacak. Ne kadar süre çalıştırırsanız da o kadar gelir de artacak. Biz şu an elimizdeki bir mevcut değer üzerinden hesaplayacağız. Siz de o şekilde kendi değerlerinizi katarak hesaplayın. Ama bunu demeyin ki şu an ben işte örnek veriyorum 2 tane pi kazanıyorum. Siz buna devam ederseniz bu kazanç artacak. Bunu bilin. Şimdi arkadaşlar normalde Bir önceki videoda özellikle birkaç kişi şunu sormuştu. Sadece Node'nin bonusu ne kadar getiriyor? Ben bu bonusa göre bir hesap yapmıştım. Ama sadece bu bonusa göre hesap yaparsanız yani çalıştırdığınız Node sisteminin kazancını tam anlamıyla göremezsiniz. Az gelir. O yüzden sistemi çalıştırmak mantıklı gelmez. Şimdi biz ne yapacağız? Şöyle bir şey yapacağız. Önce Node sistemini sanki çalıştırmıyormuşuz. Aynı buradaki gibi. Bakın sıfır göründüğü haliyle bir hesaplayacağız. Bu ne oldu? Şu an herhangi bir bilgisayar buna çalışmıyor ve ne getiriyor onu göreceğiz. Önce bunu hesaplayalım. Şuradan bir Excel açtım. Bakın Node çalıştırmadığımızdaki getiri diye yazdım. Hesap makinemizi açalım. Hop gel buraya. Evet. Şimdi hesaplamayı nasıl yapıyoruz? Base rate'i baz alıyoruz. Bu base rate değişiyor arkadaşlar. İlk videoda 47 miydi 49 muydu neydi? Değer farklıydı. Şimdi değer farklı. Yarın öbür gün bu farklı olabilir. Siz de neyse onu yazıyorsunuz. Hemen 0.0029 çarpı. Ne alıyoruz Boost'tan? 205.31 alıyoruz. Bunu ondalık olarak yazıyoruz. 2.0531 bütün sürati yazalım. Ne çıktı? 0.059 çıktı. Şimdi bu alt taraftaki rewards kısmında 1.25 oranı alıyoruz. Neden? Önceden alıyoruz. Bunlar zaten sabit arkadaşlar. Bunlar herkes alıyor. Referral team sabit değil. Bu referansınıza kaç kişi eklerseniz o kadar bu oran artacak. Utility usage bonus aynı şekilde artacak. Bununla ilgili bir video hemen bunun akabinde gelecek. Çünkü bunun özellikle anlatmam gerekiyor. Neredeyse Node bonus kadar kazandırabiliyor. Uzun olacak. İkisi birlikte olursa video çok uzun olur. Sıkmak istemiyorum sizi. Anlatması bak bu kadar anlatması bile yetti bence. Evet. Şimdi biz buradan ne aldık? Şu anki bu sistemde 1.25 aldık. Siz ne alıyorsanız onu hesaplayın. Yani bu hesabı yaparken yalnız şunu katmayın. Sizde şimdi bu gözükecektir. Bunu buradaki değerden çıkarın. Örnek veriyorum burada 1.5'tur. Burası ne oluyor? 2.75. Siz 2.75'ten 1.5'u çıkarın. Kalan değeri buraya yazın ki net olsun. Benim yaptığım hesapla sizinki karışmasın. Evet. Ne dedik? 1.25 çarpı 1.25. Ne çıktı? 0. Bunu hemen kaydedelim. Saatlik üretimiz 0.74 küsür 75 diyelim. Küsuratlarla uğraşmayalım. Şuraya 0.00 hadi 70 yazayım hepsini ya. Şöyle yapalım. Ondan sonra bunu ne yapacağız şimdi? Günlük bakacağız 24 saatte. Ne yaptı? 0. Hemen yazalım. 0.17 86 197. Hemen çarpıyoruz. Aylık bakıyoruz. 30. Ne yaptı? Bize aylık bu sistem Node çalıştırmadığımız, bilgisayar çalıştırmadığımız haliyle aylık 5.35 Pi kazandırdı. Bu da ne yapıyor? Hemen şuraya yazalım. 5.35 ne yapıyor? 9.61 dolar yapıyor. Hemen şuraya yazalım. 9.61 350 lira. Yani bilgisayar çalıştırmazsak bize bu sistem 350 TL. Sistem dediğimde bakmayın telefon. Telefonu kullanmıyorsunuz. Günlük bir kere giriyorsunuz, tıklıyorsunuz. Bu 350 lira para kazandırıyor ki bu bonuslar bakın bu hesap yeni. Yani hiçbir şey yok. Referans yok. Utility usage bonusu yok. Bunlar da hiçbiri sizden bir götürü yapmıyor. Yani utility usage bonus bir elektrik ve benzeri gibi giderleri olmuyor. Güvenlik çemberinde aldığınız 5 çarpı 20 değeri bu sabit zaten. Herkes 5 kişiye eklediği zaman bu oranı alıyor. İşte kilitlerseniz hesabınızdaki Tuttuğunuz pi'leri bu oran da artar. Yani ona göre bu oranlar artar. Bizim burada tek gider sağlayan ne olacak? Node bonus. Çünkü bilgisayar çalıştıracağız. Elektriği, işte statik IP'si falan olacak. Evet, şimdi geçelim sistemin Node çalıştırdığımız haline geçelim. Bu sizde örnek veriyorum. Ben şimdi 1.5 değerini baz alacağım. Sizde bu 2 olabilir, 3 olabilir, 0.70 olabilir. Sizde neyse onu baz alın. Bunu buraya toplayacağız şimdi önce. Yani 1.25 zaten şurası sabit alıyor. 1.25'e bu bonusu ekleyeceğiz. Sistem Node ile çalıştığı zaman ne kadar kazandırıyor? Hemen onu hızlıca hesaplayalım. 0.0029 çarpı 2.0531 çarpı 1.5 eklersek buna ne yapıyor arkadaşlar? 2.75. Buradan eğer Node'den 1.5 değeri alırsak siz ne kazanıyorsunuz onu ekleyin. Ben şu an 1.5'u baz alarak hesaplayacağım. Ne yaptı? 2.75 yaptı. Çarpı 2.75. Ne yaptı bu bizim şimdi değerimizi? Tek tek hepsini girmedim bunda. Sadece saatlikte 0.016. Bakın 0.016. Küsuratları yazmayalım. Uğraşmayalım şimdi. Çarpı 24 saatte ne aldı? 0.39. 0.39 çarpı 30 günde ne alıyor? Sistem sürekli aktif çalışırsa bu bonuslarla, ki artacak bu arkadaşlar. Her gün bonuslara ilave geliyor. Yani 11 tane 12 tane deyin pi geliyor. Şimdi bizim bu sistem çalışmadığında kaç tane geliyordu? 5.35. Ne yapıyoruz? 11'den 11.78'den 5.35'i çıkarıyoruz. Ne yaptı arkadaşlar? 6.43. Bakın 6.43. Yani Node bize 1.5'luk değerde, böyle yazayım, Node bonusu 1.5 değer aldığında ve diğer oranlarla bu çarpıldığında bu sistemle, bu bilgisayarla bu sürede ne kadar kazım yaptığında 6.43 adet bize pi getiriyor. Şimdi gelelim bu sistemi kattığımızda neydi? Bize bir masraf gelecekti. Elektrik ve IP. Statik IP diyeyim. Statik. Şimdi bunları katacağız. Ama önce biz bunu TL bazında ne kazandırıyor? Bir ona bakalım. 6.43 pi dedik. Ne yaptı? 11.52. 11.52. 420 lira bize para getirdi sistem. Node sistemi. Şimdi Node'nin giderleri ne arkadaşlar? Ben en yüksek statik IP'yi ödüyorum. Super Online diyelim. 150 TL. Elektrik masrafı da laptopumun ölçtüğüm watt değerinden siz de ölçebilirsiniz. Aylık ne kadar masraf yapıyor. Normalde 125 falan çıkarıyor. De ki hadi bunu da elektriği de fazla fazla söyleyeyim. 150 TL diyeyim. Çünkü bu sistem çok fazla bilgisayarı zorlamıyor. Bazı sorular var arkadaşlar, onu da kısaca geçmiş olayım. Sistem sadece çekirdeği kullanıyor. Yani CPU'yu, işlemciyi öyle söyleyeyim. Şuradan da hemen kısaca göstereyim size. Bakın işlemcide %2,5 falan kullanıyor. RAM'den de çok az bir miktar kullanıyor. 195. Bu kadar. Yani GPU falan kullanmadığı için sistem zorlanmıyor. Güç tüketimi az oluyor. Bakın 1.26'ya düştü. Bu şekilde değişiyor. O yüzden 150 masaüstüleri bile muhtemelen bu kadar etki eder yani. Evet, 420 TL kazanmıştık. Eksi 150 statik IP, 150 elektrik. Ne yaptı? 120 TL para kazandırdı. Yani Node şuraya 120 TL bütün masraflarına çıktıktan sonra artı kazandırıyor. Gelin bir de totale bakalım. Totalde ne? Şurada yazdım zaten. Node ile birlikte toplam sistemini hesaplayacağız. Ama şöyle bir şey var. Şimdi burada Node bonusu 0 olduğu için biz ne demiştik? 1.5 değere girmiştik. Yine 1.5 değerinde bu çarpımı yapacağız. Yoksa otomatik şuraya total mining rate'e zaten gelecekti. Ama biz mecburen elle yapacağız bunu. Çarpı 2.0531 çarpı 2.75 diyeceğiz. Ne yaptı? Saatlikte bize 0.016 kazandırdı. Çarpı diyoruz 24 saat, çarpı diyoruz 30. Ne yaptı? Bize 11.78 kazandırıyor aylık. Hemen bunu da hesaplayalım. Tabii bu bakın Pi'nin değeriyle de bağlantılı 21.12. Bilgisayarınızın çalıştığı süre bazında da etkili. Ne dedik? 11, 21, 12. 21.12. Ne yapıyor? 769 lira bize totalde para kazandırıyor. Masraflarımızı çıkarıyoruz. 769 eksi 150 dedik. Statik IP eksi 150 de internet dedik. 469 lira kazandırıyor. Ancak arkadaşlar bu onu kazandırıyor ve daha bunu yeni açtım. Burada bakın hiç referans yok. Ondan sonra utility usage bonusu yok. Lockup bonusu yok. Burada normalde çoğunun işte 500-600 falan oluyor. Sizin sisteminizde bu daha farklı olacak. Hatta şöyle yapalım. Benim Pi hesabımdaki değerlere göre bir de hesaplama yapalım. Onu da hazırlamış olduğum bir tablo var. Onunla göstereceğim size. Bu arada bu hazır Excel tablosunu formüllerle hazırladık. Ersin abinin çok katkısı oldu. Buradan kendisine de selamlar söylüyorum. Birlikte beyin fırtınası yaptık. Sonuç olarak o tabloyu çıkardık. Onları da kanala katıl üyesi olan arkadaşlarla paylaşacağım. Direkt otomatik hesaplamalarını oradan yaparlar. Yaklaşık 1-1,5 gün bu şeyi çıkarmak için uğraştık arkadaşlar. Şimdi ona hemen gelelim. Bakın burada PiNetwork diye. Şimdi bunu hatta büyüteyim. Şimdi arkadaşlar burada normalde kullanım talimatı diye belirledim. Şimdi bizim güncel olarak Pi değerine bakalım. 1.79. Önce bir onu yazalım şuraya. Siz bu değerleri değiştirdikçe buradaki otomatik tablo değişecektir. Bilginiz olsun. Ondan sonra burada kullanma talimatında zaten nereleri değiştireceğinizi söyledim. Değiştirmeyeceğiniz formüllü yerlere muhtemelen müdahale edemeyeceksiniz. Şimdi bizim burada herkeste değişkenlik gösterecek ne var? Boosters bölümü var. Mesela benim şu an güncel olarak önceden %100 alıyorum. Bunu elle girebilirsiniz buraya ki bunlar sabittir. Ondan sonra güvenlik çemberinden yine %100 alıyorum. Bu da sabittir. Benim kilitli Pi'lerim olduğu için 589.49. Ondan sonra rewards kısmında da öncü P1 aynı. Bakın referans takımından 2.75 alıyorum şu an. Bunlar aktif olduğunda bonus değişiyor. Bilginiz olsun. 50 tane olur ama 11-10 kişi çalışır, ona göre çarpan olur.
0.25 ile çarpıyor. 2.75 benim. Bunu giriyoruz. Utility usage bonus, işte bu çok önemli. Bununla ilgili bir içerik oluşturacağım. Konusu uzun olduğu için aynı videoda yapmayayım dedim. Sıkılmayalım. Şimdi bu da ben mesela 0.50 alıyorum şu an. 0.50 aldım. Node bonusum da şu an 1.82. Bu değişecektir herkeste. Evet, bunları değiştirdiğinizde bakın zaten total şey çıktı burada. Saatlik, günlük, aylık net kazanç olarak çıktı. Bu net kazançtan masrafları düşüyorum. Masrafları da nasıl düşünüyoruz arkadaşlar? Bakın burada aylık bilgisayarın kilowatt cinsinden değerini çıkarttım. Kilowatt başına TL'si 2.07. Bunu dolar bazında buraya uyguladık. 0.06'ya denk geliyor ortalama. Bununla bunu çarparak bize aylık bilgisayarımızın dolar cinsinde giderini çıkarıyor. 2.7. Statik IP de benimki 150 lira dediğim gibi onun da ortalama dolar bazında 4.11 yapıyor. Yani bizim sistemimizin masrafı 6.18 gibi bir şey yapıyor. Onu da buradan çıkartıyoruz. Bakın 93 ya 107. Yani net kalan total mining rate'de 93 adet bize Pi getiriyor. Bu da aylık 166 dolar yapıyor. 166 dolar da ne kazandırıyor? Bakalım. Bakın 6000 lira. Yani bazı arkadaşlar diyor ya yapılmaz, değmez, değiyormuş. Bu tabloyu da katıl üyeleriyle paylaşacağım. En azından sadece buraya değerlerinizi girerek günlük, çünkü bu değerler de değişiyor. Bu değerleri girerek aylık kazançlarınızı bulabilirsiniz. Neden bu sistem bu kadar getiriyor da az önce hesapladığımız bu kadar getiriyor? Bu sistem çok eski. Bir. İkincisi bakın 1.82 buradan bonus var. 0.50 utility usage bonus var. Referans takımından 2.75 var. Yani 4.25 buradan alıyor. 7.8 yani 7.89 buradan alıyor. Bu oranları arttırdıkça total sisteminiz daha fazla çarpan kazanıyor, daha fazla kazanıyor. Bu şekilde. Ve şu utility usage bonus çok faydalı. Yani bununla ilgili daha fazla bir şeyler yapacağım da hem içerik üretmekten hem problemleri gidermekten bir de arkadaşlara da elimden geldiği kadar destek olmaya çalışıyorum. Uzaktan bağlanıyorum. Çok vaktim olmuyor. Yoksa daha bununla ilgili çalışma yapıp burayı yükselteceğim. Bunu da Pi Browser'da geçirdiğiniz vakitle bazlı. Bilginiz olsun. Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Kanala abone olup videoları beğenip yorum atarak da destek olursanız sevinirim. Bir sonraki içerikte görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.